Ve yaylar, zodyağın en neşeli, en pozitif, en iyimser burcu yaylar. Yaylar iş, para, kariyer anlamında akıştalar aslında. Ama onlar akıştayken gelecek fırsatları var. Özellikle değişik projeler, işte sosyal medya ile ilgili projeler, internet üzerinden e-ticaretle ilgili projeler. Yaylar için yeni kazanç kapılarını tıklatmalarını sağlayabilir. Mutlaka hobileri olan yaylar varsa eğitim alsınlar bu konuyla ilgili. Hobilerini işe dönüştürsünler. Yeni eğitim fırsatları var yaylara ya da eğitim, hali hazırda eğitim olan yaylar için aldıkları eğitimi işe dönüştürme olanağı var şubat ayında. Aşk anlamında onlar şöyle aşk anlamında, aslında aşk anlamında şanslılar ama biraz daha zorlayıcı etkilere giriyorlar. Şanslılar bu arada. Zorlayıcı etkilerin de üstesinden gelecekler. Ama aşklarıyla üstesinden gelecekler. Özellikle ilişkisi olan yaylar için, evli yaylar için. Bu ay biraz daha işte seyahate çıkabilirler belki. Daha aşk tazelemeye gidebilirler. Kendilerini biraz rahat bırakmayı deneyebilirler. O sorunları şubat ayında biraz rafa kaldırsınlar ilişkileriyle ilgili. Sonrası zaten çok güzel olacak. Şanslı bir dönem yaylar için de aşk anlamında. Bir de omurgaları sağlık konusunda Melekciğim, omurga bölgelerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. O kıkırdak, omurga, işte ters bir hareket yapmamaya dikkat etmeleri gerekiyor. Sorun olabilir belki işte takviyelerini, kontrollerini yaptırmaları gerekiyor.